Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda bu şu an meşhur olan, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Dator'un bazı firmalara yaptığı bir midrange var. XS Power'da da vardı hatırladığım, aynı malzemeyle. Şöyle gösterelim. Şimdi bunların sesine bakacağız. Bu ara bayağı bir meşhur oldu. Hatta bunun şeyi vardı. Neydi o? Bir markası daha var. Zeus. Zeus yazıyor ortasında. Onunla aynı. Birebir aynı yani malzeme. Bası da var onun. Basını da şimdi videosunu çekeceğiz ayrıyeten. Karbon tarzında yapmışlar. Ben tabii şeye bakmıyorum. Hani sadece görsellik değil, biliyorsunuz. Hoparlörde en önemli faktörlerden birisi bize bizden ne aldığı, bize ne verdiği. Şimdi göreceğiz bağlayınca arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Tweeter'ı da var bunun. Tweeter'ını da bağlayacağız. Aynı marka yine şeyde de var, dediğim gibi Zeus'ta da var. Aynı midrange Zeus'ta da var. Şimdi Tweeter'sız bir dinletisini yapayım. Ondan sonra Tweeter'a ekleyeceğim arkadaşlar. Dıpları hoşuma gitti. Şu an 125 Hz 20 kHz arası açık. Yani üstleri açık yani. Altları da başarılı. Gayet güzel. Öyle absolut sesler çıkarmıyor hani carcur falan. Hatta farklı bir parçada dinleti yapalım. Da buna bir Tweeter bağlayayım. Bu şarkıda bir dinleyelim. Hani seste ne farklılıklar olacak, kombinasyonu nasıl, ona göre farklı bir şarkıda devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Tweeter'ını da ekledik. Bir bakalım aynı şarkıda.
Evet arkadaşlar, Tweeter'da gayet makul çalıyor. Çok aşırı desibelli değil ama yorucu bir tarzda çalmıyor. Kulak baş ağrıtacak tarzda çalmıyor. Hatta şöyle bakın. Uyumu da gayet güzel. Şimdi bir de bunun 16 santimini deneyelim. Aynı videoda olsun. Evet arkadaşlar, şimdi 16 santimini taktık. Bakalım onun performansını da görelim. 16 santimi için Tweeter'ı çıkartalım, bir öyle göstereyim.
Tweeter ile gayet güzel çalıyor. Evet arkadaşlar, genelleme yapacak olursak fiyat performans olarak güzel. Fiyatları da gayet makul. Dediğim gibi Instagram'dan takip eden arkadaşlara veya özelden yazanlara yardımcı olurum. Hoşuma gitti. Yani çok desibelli ürün değil ama altları vesaire orta sesleri Instagram için de video çekeceğim şimdi. Oradan da bakabilirsiniz. Gayet başarılı. Yani çok üst segment cihazlarla da elbette ki kıyaslanmaz ama yani şöyle söyleyeyim. Alt tabakadaki ürünler için gayet makul, kaliteli çalıyor yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.